Yamaç. Ben duymadım.
Parmak uçlarımda geldim Aliço. Sen rahatsız olma diye.
Olmam ki. Olmam, olmam, olmam. Sen beni rahatsız etmezsin ki.
Biliyorum Aliço. Biliyorum ama ne olursa olsun... Ya burası çok güzel bir Aliço. Çok. Burası benim kafamı dinleyebildiğim tek yer. Ama öyle çat kapıda gelmek istemiyor insan. Ne olursa olsun burası senin evin.
Ev benim. Toprak amca.
Öyle mi?
Öyle. Sokakta yatıyordum ben, sokakta yatıyordum. Amca ev verdi bana, apartman. İstemediler beni. Kokuyormuşum. Ben de onları istemedim. Çok gürültü, çok gürültü. Çocuklar kavga, kavga, kavga. Televizyon istemedim, istemedim. Sonra çıktım ben de önünde yattım.
Sana verdi evini mi?
Hı. Bana verdi evin önünde yattım. Sen yalnızlık seviyorsun Aliço. Başım rahat olsun diyorsun. Öyle mi oğlum? Öyle mi? Öyle amca, öyle. Ben sana bir yer göstereyim. Kendine bir ev kur. Nasıl kurarsan kur. Mekan senin. İster misin oğlum? İsterim amca, isterim. Sonra gittik tapuya götürdü beni. Vermediler. Ben olsam ben de vermem.
Aa, Aliço'm ya.
Ne yaptık şimdi?
Aliço oldu, Aliço oldu. Kafaları değiştirdik Aliço.
İstemem. İstemem, istemem, istemem. Al, al. Ver kafamı, ver kafamı, ver kafanı.
Şaka yaptım tamam.
Kafamı ver, kafamı ver.
Aliço'm şaka yaptım ya.
Kafamı ver, kafamı ver, kafamı.
Ay tamam.
Kafamı ver, istemem, istemem, istemem.
Aliço'm.
Kafamı ver bana, kafamı ver, kafamı ver, kafamı.
Aliço'm tamam, tamam, tamam. Tamam vurma kendini.
Kafamı.
Tamam. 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 Bitti unut ya. Tamam şaka yaptım.
Unutmam ki. Ben hiçbir şey unutmam ki.
Aliço'm ben e, tam anlayamadım. Biz topladıktan sonra ne yapıyoruz?
Erkek tavlası gibi dizmeye çalışacağız. Zarlar ne verirse dizen iki zar atacak, erkek tavlası gibi bitireceğiz.
E, e, yoktur satrançta. Zar da şey mi böyle satranç gibi bir oyun mu?
Değil değil, satranç gibi değil. Satranç sıkıcı. Bunu ben buldum, ben buldum.
Anladım. Peki sana bir şey söyleyeceğim. Ee, ben daha demin düşünemedim. Özür dilerim. Barıştık değil mi?
Barıştık, barıştık. Yamaç.
Hı.
Sen neye üzüldün?
Ne zaman kafa dinlemek istesem buraya geliyorsun diyorsun değil mi?
Kafa dinlemek, benim kafamı dinlemek, benim kafamı dinlemek mi? Benim kafamı dinlemek mi?
Hayır hayır. Hayır. Aliço'm o, o deyim.
Ne diyeyim?
Ee, özdeyiş gibi, atasözü gibi.
Değiş.
Evet ben e, Sena'ya kafam takıldı. Bir şey saklıyor benden. Ama ne olduğunu da bilmiyorum tam.
Gidelim o zaman.
Nereye?
Öğrenmeye. Öğrenmeyeceğiz mi?